Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Deryaca Örgülere. Ee, sizlere önce kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, abone sayım artıyor ve e, gerçekten be-, beğenilerde de bir tık artış var. Ee, ve e, bir iki yorum aldım ve bu benim çok hoşuma gitmeye başladı bu olay. Lütfen e, rica ediyorum, emeklerim böyle karşılığını gördükçe ben de mutlu oluyorum ve örme isteğiyle kapl-, kaplanıyorum diyeyim sizlere. Gerçekten çok samimi bir şekilde söylüyorum. Kanalıma abone olursanız, zili açarsanız, beğeni atarsanız, bir küçük yorumunuzu esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi bebeğimize başlayalım. Hoş geldiniz diyelim tekrardan. Ee, arkadaşlar bebeğimizin, Ecrin bebeğimizin kafasını öreceğiz şimdi. Kafasını klasik örmeyi düşünüyorum. Yalnız e, belki e, çenesini bir tık daha sivri yapma şeyimiz olabilir. E, yanaklarını çok yanaklı yapmayacağız. Çünkü bizim Ecrin'imizin de yanakları çok yanaklı değil. Oradaki arttırmaya da dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar on iki tane ilmeğimiz vardı. E, ve biz bunu dört sıra düz örmüştük ve boynumuzu böylelikle buraya kadar getirmiştik. Şimdi arkadaşlar sıra başımızı arka ensenin, arka ensenin orta kısmı olarak belirliyoruz. Arkada kalmasını istiyoruz başlangıç kısmımızın. İsterseniz yine iğnenizi hazırlayın. Benim buralarda bir yerlerde sıra başı iğnem vardı. Alayım. Evet, burada sıra başı iğnemi arkaya takacağım. Sıra, çünkü sırayı takip etmek çok önemli. Ee, bu sırada yapacağınız şeyi anlatayım size arkadaşlar. Ee, bir öreceğiz, bir arttıracağız, bir öreceğiz, bir arttıracağız. on iki ilmeği on sekiz ilmeğe çıkaracağız ve sizinle sıra sonunda görüşeceğiz arkadaşlar. Evet. Bir sıramızı ördük. Sıra başındayım arkadaşlar. Şöyle sizlere en iyi bir şekilde nasıl gösteririm diye bakınıyorum. Şimdi iki tane örelim. Düz sıra başındayım. Karıştırmayın aman. Bir ve iki tane sık iğneyi düz ördüm. İki tane ördükten sonra bir tane arttırdım. Bakalım sıradaki hangisi şu. Şuradan pardon göstereyim. Bir tane arttırdım. Dört tane düz örelim. Ama şuradan başlangıç iğnemi takacağım. İki ördüm. Bir arttırdım. Yani dört tane ilmek geriye takacağım. Bir, iki, üç ve dört. Şurada takıp devam edelim. Hemen.
bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi de dört tane düz örelim arkadaşlar. bir, iki, üç ve üç ve dört ördük. Bir arttıralım. bir, iki, bir tane tek örelim. Şimdi dört tane tam ortadayız, gördüğünüz gibi öndeyiz. dört tane zincirimizi çekelim. Şimdi burada zincirimizi çekeceğiz ama burada çenemin birazcık daha sivri olmasını üç ve dört düşünsek mi diye düşünüyorum. dört zincir çektim. Hmm. Birazcık daha tabii ki dört dört zincir olsun arkadaşlar. Değiştirmeyelim. Bakalım nasıl bir yüz çıkacak ortaya. Burada yaptığımızın aynısını diğer tarafta uyguluyoruz. Bu dört zincirin üzerine bir tane birincisine bir çift batıyoruz arkadaşlar. Bir bırakıyoruz. Birincisini bıraktık, ikincisine çift battık. Şuraya bir ve iki. Sonra iki tane de düz örelim. Bir ve iki. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane düz de buraya, diğer tarafta yaptığımızın aksini devam edeceğiz. Evet. Dört tane şey, bir tane düz yaptık, bir tane arttıralım. Sırada arttırmamız var. İnşallah kamera bakayım görüyordur. Evet, şimdi de dört tane düz. Bir, iki, evet ve bu da sonuncu. Şimdi bir tane arttıralım. İki düz.
Bir bakalım. Evet, doğru. Eğer burada bir tane şimdi arttırdım arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyorum. Benim bir tane ilmeğim kalmış. Sizin de aynıysa buraya iki kere batabilirsiniz. Sayımızı yerine getirmek için. Şimdi tekrar yeni tura başlıyoruz. Bu turda arkadaşlar üç kere tekrar yapacağız. Bir arttıracağız, iki düz öreceğiz. Bir arttıracağız, iki düz öreceğiz, bir arttıracağız, iki düz, düz öreceğiz. Sonra ee, pardon şöyle yapalım. İlk önce iki düzümüzü öreceğiz. iki düz bir arttır, iki düz bir arttır, iki düz bir arttır. üç tekrar yaptık. Arttırma, son arttırmadan sonra iki tane düz yapın. Ben anlatmaya devam edeyim. Evet, şimdi tam geldim. Nereye geldik arkadaşlar? Tam olarak göstereyim. Çenenin, çenenin dibine geldik. Amacımız da oydu. üç tane tekrar yaptık. iki düz ördük, bir arttırdık. Sonda iki tane ilmeğim kalmıştı, onu da ördüm. Şimdi tam çenedeyim. Çenenin bu tarafına bir, iki tane düz yapıyorum. bir ve pardon, biraz öne koyalım. Telefona değmeden örmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar tam tepedeki ilmekteyim. Buraya, şuraya, tam şuranın köşesine, daha alt taraftayız gördüğünüz gibi. Buraya üç tane, bir, iki ve üç tane aynı ilmeğin içerisine batalım. Şimdi dönüyoruz çenemizi. Burada kaç tane ilmeğimiz vardı? dört tane. Şimdi burayı dört tane düz öreceğiz. bir, hiç arttırmadan birebir batarak. iki, dönüyoruz. üç ve dipteyiz. Ve dört. Bir bakayım çenenin duruşuna arkadaşlar. dört. Bir tane arttıracağız. Bakayım dört. Tamam, tam dipteyiz arkadaşlar. Doğru yerdeyiz. Biraz öncekinde. Şimdi şurada yaptığımızın aynısını burada tekrarlayacağız. Ben önce iki tane düz örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Sonra bu tarafın tam tersini yaptığımız için bu sefer arttırmayla başlıyorum. Pardon, şöyle geri çekelim. Bir arttır, iki ör, bir arttır, iki ör, bir arttır, iki ör. Sıra başına gelelim arkadaşlar.
Evet. Sıra başında devam edelim. Evet, yeni sıra başındayız arkadaşlar. Şöyle tutayım bebeğimi. Şimdi bu sırada göreceğiniz gibi şurası geniş. beş tane düz öreceğiz. Bir tane arttıracağız. beş tane düz öreceğiz. Bir tane arttıracağız. iki tekrar yapmış olacağız. altı tane düz ilmek öreceğiz. Devam edelim. Şimdi ben tek tek sizin kafanızı karıştırmadan devam edeyim. beş düz. bir, iki, şuraya alalım. Pardon, özür. üç, dört, gitme bebek. beş. Şimdi bir arttır. bir ve iki. Şimdi beş düz. bir, pardon, iki. Evet. Bu telefona çarpmalarım olmasa biliyorum çok iyi izleyeceksiniz. <laughs> Hatalarımla hakkınızı helal edin. Paşa ne yapıyorsun anneciğim? Bir arttırıyorum şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar altı tane düz örüyoruz. Paşa altı tane düz örelim. Anneciğim şimdi işim var. Çok ses çıkartma, olur mu? bir, iki, üç, dört, beş ve arkadaşlar altı, altı. Şimdi bir tane çift örün. Bu çift tam tepeye gelmek zorunda. Şuradan bir çift örelim. Sıradaki hangisi ise o doğru olandır. Şimdi altı düz örüyoruz. O sonra şeklini alacak arkadaşlar. bir, iki, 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 üç, dört, beş, altı. Ve şimdi burada yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Bir arttır beş ör, bir arttır beş ör, sıra başında devam, görüşelim diyelim bu sefer de. Bu sıramız daha kolay arkadaşlar bu altlara göre. Çünkü standart gideceğiz. Şimdi yine ne yapacağımızı söyleyeyim. dört tane işleyeceğiz, bir tane arttıracağız. dört tane işleyeceğiz, bir tane arttıracağız. dört tane işleyeceğiz, bir tane arttıracağız. üç tekrar yapmış olacağız. Sonra arkadaşlar çenenin etrafını on iki tane düz öreceğiz. Sonra buradakinin aynısını buraya yapacağız. Yani bir arttır dört ör, bir arttır dört ör, bir arttır dört ör. Sıra başında geleceğiz. Bu sıramızda böyle bitirmiş olacağız. Evet, bu sıramız da bitirmiş olduk. Bu sıra daha kolay arkadaşlar. Şimdi bu kenarlarda on dört tane düz örülüyor. Ee, aralarda birer tane arttırılıyor. Ortada da on sekiz tane ilmek düz örülüyor. Yani şimdi ne yapıyoruz? on dört örün, bir arttırın. on sekiz örün, bir arttırın. on dört örün, sıra başında gelmiş olacağız o zaman. Şimdi arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Bundan sonra burun yapmadan önce düz sıralar geçiş yapacağız. E, düz yapacağız yani. altı sıra düz örelim. Daha sonraki sırada burun oyuntusunu oluşturmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Tabi burada çok kısa ama benim için de birazcık zaman geçti. Yarım saat önceydi. Ee, altı sıra düzümüzü ördük. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken işlem çok basit aslında. İsterseniz anlatayım, isterseniz birlikte örelim ama burnu birlikte çalışalım. yirmi beş tane düz ilmek gelin. yirmi beş tane ortaya büyük ihtimalle buralarda bir yerde olacağız. yirmi beş, yirmi beş burada yirmi dört ilmeğimiz var. Bir tane de şuradan kullanacağız. Toplamda aslında bu sırada bizim sıra bitiminde elli iki ilmeğimiz olacak elimizde. Tabi bu şuradan üç tane bloğdan artırım yapacağız. yirmi beş tane düz örün. Ortadaki blok kısmı göstereyim.
yirmi beş tane ilmeğimi ördüm, geldim ve şimdi buradaki elimizdeki ilmeğe bloğdan W yapacağız. Amigurumi te-, terimleri arasındadır. E, ne, ne demek oluyor arkadaşlar? Yani bu, bu ilmeğin ön telini alacağız sadece ve ön teline bir tele üç tane sık iğne yapacağız demek oluyor. bir yaptık, iki yaptık ve üç yaptık. Sonra hemen yanındakine battım ve şimdi arkadaşlar burada da yirmi dört tane ilmeğimiz var. Biz şimdi burnumuzun nasıl olmasını istiyoruz. Buradaki önemli olan olay bu. Şimdi ben buraya üç tane battım. Eğer sivri bir burun, daha sivri bir burun istiyorsanız ortadaki iki tane ilmeğe ikişer ikişer batabilirsiniz. Veyahut da bu ilmeğin içerisine dört tane batabilirsiniz. Ee, dört tane battığınızda birazcık daha yuvarlak bir burun elde edersiniz. Ama iki tane sık iğnenin içerisine battığınızda birazcık daha geniş kanatlı bir burun. Daha sonra bunu isterseniz iplikle, iğneyle de şekillendirebilirsiniz. Tamamen nasıl bir burun istediğinize bağlı bir şey. Şimdi burada sıra sonuna kadar yirmi dört tane ilmek yapalım. Ve sıramızı bitirelim. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirmiştim. Sıramı bitirdikten sonra tekrar buruna doğru döndüm. yirmi dört tane ilmek yaptım ve yirmi dört tane ilmekten sonra şimdi burnumuzun üzerinde e, kasmalara, kapatmalara başlıyoruz. Bildiğiniz gibi kesme yapacağız ama bu sefer de tam W'nun tersi olan M'yi yapacağız. Yani ne demek? üç taneyi birlikte kesmek demek. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üçüncüyü aldım. Döndürdüm. Şöyle. Sonra ikinciyi aldım. Sonra da üçüncüyü ön telini tabii ki alıyorum. Hepsini birlikte değil. Bu işlem biraz zorlayabilir sizi. Aslında kameranın önünde zorluyor. Kamera olmasa bu kadar zor bir şey değil. Aldık arkadaşlar. Döndürdüm ve üçünü birlikte çektim. Şimdi bu tarafta kalan yirmi üç ilmeğimiz olması lazım. Bu yirmi üç ilmeği sıra başına kadar örelim. Sıra başına kadar ördükten sonra yirmi üç ilmeği yine yirmi üç ilmek buruna kadar örelim. Yine bir kapama daha yapacağız.
Evet arkadaşlar, yirmi üç tane sık iğnemi yaptım. Yine burun kısmındayım. Yine üç tane buradan kapatma yapacağız. Kesme yapacağız. üç tane ilmeği üç ileriye gittim. Bu birincisi. Şöyle ekran görüyor mu bakalım bir saniye. Bunu başlarda bol tutabilirsiniz. Onu daraltacağım şimdi. bir, iki ve üç arkadaşlar. Aldık ve pardon, üçüncüyü kaçırdım. Şimdi aldım. Üçünü birlikte çektim ve kapattım. Hemen dibindekine battım. Burada da arkadaşlar yirmi iki ilmeğim var. yirmi iki ilmeğimi de ördükten sonra bu sırada toplamda kırk sekiz ilmeğim, şey yirmi üç ilmeğim var. Değil mi? Evet, yirmi üç ilmeğim var. Kapatmanın ikinci sırasındayız. Doğru. kırk sekiz, kırk sekiz ilmeğim var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yine sıra sonuna kadar kalan ilmeklerimizi işleyin. Ee, daha sonra yine buradan e, yirmi üç tane sık iğne örün. Yine bir kapama yapın. Sonra kalan yirmi iki olması lazım. yirmi iki ilmeğimizi örün. Toplamda üç sıra kapama yaptık. Şimdi e, benim düşünmem gereken bir şey daha var. Ben dört sıra kapama yapmak istiyorum. Burun oyuntusunun gözünün birazcık daha derin olmasını istiyorum. Çünkü Ecrin'ime daha çok benzeyeceğini düşünüyorum. Yani iki tane kapatma yaptık. Tam ortada. İki sıra daha aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir daha anlatıyorum. yirmi üç ördünüz, kapattınız, yirmi iki ördünüz. yirmi iki ördünüz, kapattınız, yirmi bir ördünüz. Ve daha sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi dört sıra kapatmamı yaptım ve bir sırada düz ördüm. Ee, yani siz de bir sıra düz örün, gelin. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi bebeğimizin alnındaki, şuradaki burnun üzerindeki, daha doğrusu arttırımı, tam alnınla burnun birleştiği alandaki arttırımı yapacağız. Tam şuraya. Yine onu e, W'dan W olarak yapacağız. Fakat e, bu sefer bloğdan değil, ilmeğin tamamına üç kere batacağız. Ee, şöyle tarif edeyim arkadaşlar. yirmi üç tane düz örüyorsunuz. Tam ortaya geliyorsunuz. Tam ortadaki ilmeğe üç tane bir, bir sık iğne, bir sık iğnenin içerisine üç tane batıyorsunuz. Sonra da kalan ilmekleri sıranın sonuna kadar büyük ihtimalle yirmi ikidir. E, tamamlıyorsunuz.
Toplamda bu sırada da kırk sekiz ilmeğimiz olacak ve sonra iki sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burada dört sıra kapatma yaptım. Bir ekleme yapmam gereken bilgi diyeyim. Normalde siz bunu üç sırada yapabilirsiniz. beş sırada yapabilirsiniz. Veyahut da üç sıra yapıp iki sıra düz yapabilirsiniz. Ben e, yani yapacağınız ve çalışacağınız kişinin yüz ifadesini yakalayabilmek adına en iyi yaklaşımda bulunabilirsiniz. Yanaklı olmasını istiyorsanız yine bebeğimizin şuradan ilk arttırdığımız boğazın kısmında buralarda arttırmıştık ya arkadaşlar. Buradaki arttırmayı fazlalaştırabilirsiniz ya da bir üst sıraya çıktığınızda birkaç arttırım daha yaptığınız zaman yanakları daha iri görünecektir. Yani bu ufak tefek şeyler size yön gösterecek. İnce bebeğimizin şeklini oluşturacak. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde oluşuyor. Devam edelim. Ee, dediğimi yapalım. Bu sırada ne yapıyorduk? yirmi üç tane düz örüyorduk. Ortada bir tane ilmeğin tamamına üç, üç tane batıyorduk. Sonra tekrar yirmi iki ilmek örüp sıramızı bitiriyorduk ve sonra da iki sıra düz örüyorduk arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> alnın devamında görüşelim. Şimdi arkadaşlar iki sıra düzümüzü ördüm. Ben geldim. Ne yaptım? on tane düz ördüm. Buraya kadar geldim. on tane düz ördükten sonra bir tane arttırımımı yapıyorum. Şimdi aradaki geçişler tamamen, bir saniye, arttırdık mı? Evet, arttırdık. sekiz ör bir arttır. sekiz ör bir arttır. iki üç. Paşa susmuyor. Paşa. Paşa. bir, iki, üç olmuş. üç, dört, beş, altı, yedi, biraz aşağıya ve sekiz. Bir arttır. bir ve iki. Aslında aslında burada arttırmayı istemiyorum. Neden? Biraz burada arttırımlar gözümüze zarar veriyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Özür diliyorum sizlerden.
Ya da orada kalsın. Ya orada kalsın, orada kalsın. Tamamdır arkadaşlar. Orada kalsın. Düşündüm biraz daha gözün üstü. Yine sekiz örüyoruz. Bir arttırıyoruz. iki. Paşa susar mısın? üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Bir tane daha arttırın. Şimdi anlatıyorum yine. sekiz ördünüz, bir arttırdınız. Yine kalan on tane ilmeği de sıramızı tamamladınız. Bir sonraki sırada da arkadaşlar e, ne yapacağız onu söyleyeyim. Kapat aç kapat aç yapmayalım. Bir dahakinde de altı ör bir kes yapacağız arkadaşlar. Alnı birazcık e, yok pardon, özür diliyorum özür diliyorum özür diliyorum. Hemen alnı daraltmayalım. Alnı daraltmayalım. E, şimdi bu sırayı bitirdikten sonra altı sıra düz örelim. Ben e, benim bebeği kızımın e, alnı biraz geniş, yedi sıra düz öreceğim. E, yine bu karar size ait. E, ondan sonra e, devam edelim videomuza. Ondan sonra da alnı daraltmaya başlayacağız. Ama alnı daraltmaya başlamadan önce de e, ben gözlerini işleyeceğim. Gözlerini işleyeceğim ama bu kızımızda gözlerini paylaşmayacağım. E, eğer e, isteyen olursa başka bir videoda onlara e, özel bir video yapabilirim. Ama isteyen olmazsa göz videosunu e, paylaşmayacağım. Çünkü göz işlemesi birazcık daha zor oluyor. Diğer bütün videolarımda göz işlemesi var. Eğer istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Ee, çok beceremeyeceğinizi, yapamayacağınızı düşündüğünüz anda bana sorun. Ee, emin olun ben size yardımcı olacağım. Ee, veyahut da en kötü bir bebek örüp size bir göz e, işlemesi e, videosu paylaşabilirim. Veyahut da bu bebeğin e, göz işlemesi videosunu kaydederim. E, çekiliş yaparız. E, çekiliş sonucunda gözü isterseniz paylaşırım, istemezseniz ekstradan göz videosunu paylaşmam. Öyle daha iyi olur. Evet doğru. Çekiliş yaparız arkadaşlar. Altta yorumlarınızı yazarsınız. İsteyenler, çoğunluğun istediği olursa ben de göz işleme videosunu paylaşırım. Ee, şimdi devam edelim. altı sırada düz öreceğiz bu sıra bittikten sonra. Ne yapacak kalan da yine anlatayım kalanı. Kafanız karıştı benim çenemden ve paşanın çenesinden. sekiz yine öreceksiniz. Bir arttıracaksınız. Kalan on tane ilmeği öreceksiniz. Sıra bitecek. altı sıra düz öreceksiniz. Ben yedi sıra öreceğim. Siz de yapacağınız yüze göre çalışabilirsiniz. Benim yapacağım kızımın alnı biraz açıkta.
Evet arkadaşlar, bebeğimizin son alnının çatının da örülmüş hali bu şekilde. Ee, ben şimdi gözlerini öreceğim. Ee, işleyeceğim daha doğrusu. Gözlerini işledikten sonra da kafasını kapatma işlemine buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi göz videosunu burada anlatmayacağım. Ayrı bir video çekeceğim ve onu da paylaşmam isteğinize bağlı. Çünkü diğer e, eski bebeklerime de çok göz, e, her seferinde gözlerini paylaştım. E, çok sıkıcı olmak olmamak adına bu sefer bir kenarda bekleteceğim. Veyahut da herkes gibi abone sayımın artmasını bekleyeceğim dermişim ama hayır. Ee, arkadaşlar bu kadar. Şimdi e, videonun tamamında kafasını kapatmış ve gözlerini işlemiş olacağız. Devam ederiz.